Arkadaşlar merhaba, ben Parkur Eğitmenim Hazırlık Kursu'ndan Mahsun Hoca. Bugün sizlere ön lisans ve lisans mezunu adayların nasıl polis olabileceği hakkında biraz bilgiler vereceğim. Öncelikle bir KPSS puanınızın olması gerekiyor. İster 2019 puanınız olsun, ister 2020 puanınız olsun, bir KPSS puanınızın olması gerekiyor ve P3'ten lisans mezunu adayların 60 puana ihtiyacı var. Ön lisans mezunu adayların ise 65 puana ihtiyacı vardır. Polis Akademisi bir duyuru yayınlar. O duyuruda istenilen puan türlerinden, yani lisans ve ön lisans puan türlerinden başvuru yapacak adayların şartları direkt dizilir. P3'ten ön lisans mezunu adaylarımız 65, lisans mezunu adaylarımız 60 puan almalıdırlar. Yaş şartı ise 18 ile 30 yaş arasındadır. 1 Ocak 1990'dan sonra doğmak. Unutmayın, bu şart önemli. Sınav ücreti 130 TL'dir ve polis için 3 aşamadan geçmeniz gerekmektedir. Birinci aşama ön sağlık muayenesi, ikinci aşama parkur sınavı, üçüncü aşama ise sözlü mülakat sistemidir. Puan sıralaması ise şu şekilde yapılmaktadır. KPSS puanınızın %25'i, parkur puanınızın %25'i ve sözlü mülakat puanınızın %50'si hesaplanmaktadır. Sözlü mülakat sisteminde 70 puanı alamayan adaylar direkt başarısız sayılarak elenmektedirler. Sözlü mülakatta alınan konu puanları ise şunlardan oluşmaktadır. Konu hakkında bilgi düzeyi, kendinden istenileni kavrama, özgüveni, ifade etme yeteneği ve beden dilini kullanma yeteneğidir. Bunları sağlayan ve kendine güvenen adaylar polisliğe başvurularını yapabilmektedirler. Peki sağlık muayenesinde başlıca sorunlar nelerdir? Biraz bunlardan bahsedelim, başınıza çok gelecektir. Yanık, kesik, çizik, bunlar önemli. Bunlar kısa tişört giydiğinizde yaz aylarında eğer gözükmeyen yerlerinizde ise boyutuna göre değerlendirilmektedir. Eğer kısa tişört giydiğinizde görünen yerlerde ise 5 santimden büyük olmaması gerekiyor ve 5 metreden bakıldığında pek göze batmaması gerekiyor. Kısa tişört giydiğinizde görünmeyen yerler ise 20 santimden büyük olmaması gerekiyor. Dövme de aynı şekilde kıyafeti giydiğinizde görünmeyen yerlerinizde ise sıkıntı olmayabilir. Bazı doktorların sıkıntı ettiği de görülmüştür denmektedir. Vücut kitle endeksinizin 18 ile 27 arasında olması gerekmektedir. Bunun için biz aşağıya açıklamada internet sitemizi bırakacağız. Oradan indeksinizi hesaplayabileceksiniz. Renk körlüğü, düz tabanlık, şaş, göz kapağının düşmesi, bunlar polisliğe engeldir. Lazer engel değildir. Peki spor mülakatına ne zaman hazırlanmaya başlamalıyım? Artık Pomem sınavını zorlaştırdılar. Yani herkes bir aylık gidip hazırlanmayla parkuru geçme garantisini elde edemeyebilir. O yüzden parkur sınavına eğer puanınız elinizdeyse bir an önce gidip başlamanız gerekiyor. Eğer bu bölümü gerçekten çok istiyorsanız.
Puanınız elinizde değilse, puanı alabileceğinize inanıyorsanız, denemeleriniz de iyi geliyorsa, puanı geçiyorsanız gidip başlayabilirsiniz. Unutmayın, parkur zorlaştı ve sizin vücut kitle endeksiniz ne derecede bilmiyoruz. Kondisyonunuz düşük olabilir. Bu yüzden parkuru garantilemek için bir an önce gidip başlamanız gerekmektedir. Bunun için 73 ildeki parkur şubemizle iletişime WhatsApp üzerinden geçebilirsiniz. Sizin ilinizde bulunan kursumuza kaydınızı oluşturabilirsiniz. Şimdi size bir parkur videosunu da gösterelim. Bu saniye yapan öğrencimiz bir yıla yakın hazırlanmaktadır. O yüzden parkur kolay değildir. Bu videoyu yapan arkadaşımız da besyocudur. Yani normal polis öğrencisi değildir. Bir de kendinizi bu şekilde hayal ederek o parkurun içinde olduğunuzu farz edin ve kaç saniye yapabileceğinizi düşünün. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanızsa videoyu beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz. Hakkınızda hayırlısı olsun. Yorum kısmında sorularınız varsa da sorabilirsiniz. Bizzat ben cevaplayacağım. Şimdi videoya geçelim. Kendinize iyi bakın.
Seri gel. Dön seri.